Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alt üst eşofman takımı dikiyoruz. Çocuk eşofman takımı. Kumaşımı dörde katladım. Ee, çocuğumun giydiği herhangi bir sivitin üstünü koyuyorum. Ölçümü alıyorum. Bu kullandığı sivit biraz tam geliyor. Ben büyük olmasını istediğim için bir santim fazladan pay vererek kesiyorum. Üstelik bir santim de dikiş payı verip keseceğim. Ölçümü alıyorum, sabunla çiziyorum. Gördüğünüz gibi tam yerinden. E, sivitimi ters çevirdim. Ön tarafı içine gelecek şekilde çevirdim ve kumaş katımıza koyduk. Kumaşımız şardonlu e, kumaş diye geçiyor. Ölçüsünü aldığım yerlerden kesiyorum. Üst bedenimizin ön tarafını aldım. Kesim yerlerini birbirine denkleştirdim. üç santim boy oyuntusu, bir santim de kol oyuntusu vererek e, ölçüyorum ve kesiyorum. Kolumuz için yine kumaşımı dörde katladım. E, sivitimizin ön tarafı içine gelecek şekilde katladım. Kumaş katıma koydum. E, ve ben yine biraz büyük olmasını istediğim için gördüğünüz gibi ölçüyü biraz geniş alıyorum. Dediğim gibi kullandığı, şu anki kullandığı sivit biraz dar geliyor. E, ölçümü alıyorum. Yine dikiş payı vererek kesiyorum birer santim. Kestiğim kolu açıyorum kumaş katından ve ön kol oyuntusu için yine bir santim pay vererek kesiyorum ve çit atıyorum. Kolumuzu yine ikiye katlıyorum ve tam ortasından çit atıyorum. Dikiş yerlerine denk gelsin, yerini kaybetmeyeyim diye. E, alt eşofman için e, yine kumaşımı dörde katladım. Ben bu kumaşı yine parça olarak aldım. E, elli lira kadar tuttu. Ne kadar metre geldiğini bilmiyorum. Tahminen e, bir otuz falandı. O yüzden bayağı uğraştım. Yani neresini kurtarabilirim diye. Düz gelmesine de özen gösterdim. E, yani örgüsü aşağı doğru düz gelecek. Tekrardan dörde katladığım kumaşımın üstüne kullandığı bir eşofmanı yerleştirdim ve yine fazladan pay vererek kesiyorum. Çünkü çocuk dediğiniz malum hemen büyüyor. Ee, gördüğünüz gibi çizdim. Eşofmanımızın ön tarafı içine gelecek şekilde koydum dikkat ederseniz. Çizdiğim yerlerden yine fazla kestiğim için pay vermeden kesiyorum.
Kumaşımı kat yerinden açtım. E, bel oyuntusu için üç santim aşağıdan işaretliyorum. Tam e, ortasına denk gelecek şekilde yediriyorum, eşitliyorum ve kesiyorum. A kısmının da bir santim kadar içeriden kesiyorum. Sadece ön tarafının. E, kemeri için ya o kadar uğraştım ki yani şu kadar parça kaldı. Kemeri çıkarmak için çok uğraştım. Kullandığım üç santimetre lastiği e, zar zor kurtardı diyebilirim. Ben e, parça kumaştan tam elli liralık aldım. Bu kumaşı yüz yirmi beş liraydı kilosu. İşte hesaplayın, dört yüz elli dört yüz gram falan denk geliyor. E, bir tam eşofman takımı çıktı. E, kesim işlemi bitiyor, bitiriyorum. Dikime geçiyorum. Gördüğünüz gibi önü önü bakacak şekilde, yüzü yüzüne bakacak şekilde kumaşımı koydum. A kısımlarını kapatıyorum ve ikiye açıp kalan kısımlarımı da kapattıktan sonra lastiğimi takacağım. Gördüğünüz gibi dikiş yerlerini birbirine sabitliyorum kaymasın diye. Önce yine düz dikişte, sonra da zikzak dikişte makinemle dikiyorum. Gördüğünüz yeri kapattım. Dikişi bu şekilde ve içini dışına çeviriyorum. E, kemerimizi yüzü yüzüne bakacak şekilde koydum. Kenarlarını kapattım. Ters tarafını ikiye katlayıp dikiş yerlerini denk getirip kapatıyorum. Çok az bir mesafe bırakıyorum tekrardan lastiğin gireceği kadar. Geri kalan her yerini kapattıktan sonra lastiğimi geçiriyorum. Lastik ölçüsünü de almayanlar için onu da şimdi göstereceğim. Last, belimizi taktık. Belimiz bu şekilde. Lastik ölçüsü almak bu kadar kolay. Eğer ya alacağı, dikeceğiniz kişi yanınızda değilse ölçüyü böyle alabilirsiniz. Hiçbir şekilde şaşmaz. Lastiğimizin ucunu çatal iğneye geçiriyoruz ve o küçük e, dikmediğim o küçük mesafeden lastiğimi geçiriyorum. Lastiğimi geçirdikten sonra uçlarını, yani düzlüğüne dikkat edin. İçinde dönmesin. Uçlarını birleştirip kalan bütün yeri kapatıp sonra da tekrardan bir zikzak geçiyorum. Eşofmanımıza ribana takacağız paçasına. yirmi bir santim olarak hesapladım. yirmi biri sıfır sekize çarpınca on altı nokta sekiz boy olacak. Enine on santim olacak şekilde iki tane ribana kesiyorum. İki parça ribana gördüğünüz gibi. Sonra da o ribanaların ucunu birleştiriyorum. İkiye katlayıp e, dikiş yerine denk getirerek paçamızın birbirine dikiyorum. Gerdirerek.
İsterseniz siz iğneleyebilirsiniz ama acemi değilseniz zaten dikilir, kolay dikersiniz. Dikiyorum ve eşofmanımız bitti. Aynısını diğer paçaya da takıp eşofmanımızın altını bitiriyoruz. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi üst tarafımıza geçiyoruz. Yine kumaşımı açıyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde üst parçaları birleştiriyorum omuzlarımızdan. Ben iğneyle sabitledim kaymasın diye. Makinede önce düz dikişte sonra da zikzak dikişle kapatıyoruz gösterdiğim yerleri. Dikilmiş hali bu şekilde. Kolumuzun çit attığımız yerleri ön tarafı ön tarafa gelecek şekilde sabitliyorum iğneyle. Uçlarını birleştiriyorum ve kolu birbirine yedirerek, yani kolu üst bedene yedirerek gördüğünüz yerleri kapatıyorum. Kapatılmış hali bu şekilde. Üst bedeni tamamen bitireceğiz. Kolları ve bedeni kapatacağız. Uçlarını birleştiriyorum. İki tarafa birden kapatacağım. Eşofmanımızın üstü de bitti. Şimdi ribanalarını takıp tamamen bitireceğiz. Dışın, içini dışına çıkarttım. Yaka ribanasını takacağız. Gördüğünüz gibi katladım. Mezuremi dik tutarak ölçümü aldım. Yakayı kırk beş santim olarak hesapladım. sıfır sekizde çarpınca otuz altı santimetre boyu çıkıyor. Enini dört santimetre olarak e, aldım ben. İsterseniz siz beş santim alabilirsiniz. Biraz daha geniş durur. Yaka ribanamızı kesip ucunu birleştiriyoruz. İkiye katlayıp dörde bölüyorum yakayı önce iğne ile. Yakamızı dörde böldük. Yine eşofmanımızın yakasını da dörde bölüyoruz. Böldüğümüz yerlerden birbirine iğneliyorum. Biraz yavaş oluyor ama kesmek istemedim. İlk defa yapmak isteyen olursa. Bu arada yeni başladıysanız dikişi çocuk kıyafetlerinden başlayın. Ben yeni başladığım zaman çocuk ilk olarak çocuk eşofman altı dikmiştim. Ribanamızı yakamıza yedirerek takıyoruz. Önce düz dikişte sonra da zikzak dikişle yakamı taktım. Takılmış halini gördünüz. Kol ucu ribanamızı takacağız. yirmi santim olarak hesapladım. sıfır sekizde çarpınca eni on altı, boyu on santim olarak çıkıyor. iki adet ribana parçası kesiyoruz.
Kestiğimiz ribananın uçlarını gördüğünüz yerde birleştiriyorum. Tekrar ikiye katlayıp kol uçlarımıza takıyoruz. Koluma taktığım içinden dikiş yerlerini birbirine denk getiriyorum ve gerdirerek dikiyorum yedirmek için. Kol uçlarımızı taktık. Bu şekilde oldu. Etek ucumuzu yetmiş altı santimetre olarak hesapladım. sıfır sekizi çarptığımızda altmış yedi nokta dört olarak çıktı. Boyun altmış yedi nokta dört, enini de on santimetre olacak şekilde bir tane ribana kestim. Ribanamızın uçlarını yine gördüğünüz yerden birleştiriyorum. Diktiğim yerden ikiye katlıyorum ve ribanamı ikiye bölüyorum. Yani bir yerinde, e, her yeri eşit olsun diye, bir yerine toplanmasın diye ribanamı ikiye böldüm. Ve ikiye böldüğüm yerleri dikiş yerlerine denk getirerek, e, eşofmanımın alt yerine, etek ucuna gerdirerek yediriyorum. Dikenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. dört beş yaş için çok uygun bir eşofman takımı oldu. Bitmiş hali bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.